Merhabalar canım benim. Asuman ablayla kahve falına hoş geldiniz. Yengeç burcu için bir açılım yapacağım canım benim. Hadi bakayım kısmetinize neler gelecek. Şöyle bir bakmak istiyorum sizin adınıza. Çok böyle sıkıntıda kalmış, ellerini semaya açmış, böyle muradını isteyen bir kişi var. Bu çok zahmet çekmiş canım benim. Çok zahmet çekmiş. Arkadan bir baskı var, önden bir baskı var. Hem dışarıdan hem içeriden zahmetin içerisinde kalmış bu kişi. Bu kişi sizin ruhunuz olabilir. Böyle semaya, şuraya bakmanızı istiyorum canım benim. Semaya ellerini kaldırmış. Arkadan bir baskı var, önden bir baskı var. Bu baskı sizi çok zorlamış. İş durumlarının önüne şöyle bir ne derler ona, set derler. Set çekilmiş canım benim. Arkadan evin durumlarında ise sizi kötü halde bırakan böyle ailenin içerisinden biri, hem moralinizi bozan hem motivasyonunuzu bozan, böyle beklemeyen, sabırlı olmayan bir kişi de sizi sıkıntıya sokmuş canım. Bu anneniz babanız olabilir. Böyle biraz sabırsızca davranıyor gibi bu insanlar. Sizi çevrenize doğru itmiş, yani dışarıya doğru itmiş. İş anlamında herhalde bir sıkıntı var sizde yengeç burçları. İki yerden yüklü bir para gelecek. Bu ummadığınız yerden geliyor canım benim. Şurada iki yerden şöyle göstereyim. Şuradan geliyor canım benim. İki yerden. Siz farklı bir yere gidecek olabilirsiniz. Ailenin içerisinden çıkacak olabilirsiniz. Çünkü çok baskı var. Şöyle bir bakalım. Hadi bakalım. Yengeç için. <coughs> Canım şimdi sıkıntılar 1, 2, 3, 4 yerden var. Ama beşli rakamlar sizin için iyi olacak gibi, şifa bulacaksınız gibi, bir hastalığınız da var gibi. Bacak ağrıları olabilir, bel ağrıları olabilir. Bunlardan şifa bulacaksınız gibi. Yürümenizde bir engel durumu varsa bunlar yavaş yavaş ortadan kalkacak gibi. Bir yere gidip geliyorsunuz şifanızı bulmak için. Oradan böyle eli boş dönmeyeceksiniz. Şifanızı bulup döneceksiniz ama sürekli gidiyorsunuz canım benim. Şu ortadaki nazarı görüyor musunuz? Hanenizin ortasına çöreklenmiş canım benim.
Bu çöreklendiği için hem içeriden hem dışarıdan istediğinizi, kısmetinizi alamıyorsunuz gibi. Şimdi canım benim bir kişiden ayrılık yaşandıysa bakın kalp şeklinde bulut geliyor. Hanenize doğru ilerlemeye başlamış. Bu iki kişi, iki bakın çift var, bir çift var. Bir araya gelmişler, yanak yanağa vermişler bunlar. Bunlar artık siz tek bakarken semaya ikiniz birlikte bakacaksınız gibi. Elinizden tutacak gibi bu insan. Bu insan biraz maddi külfetleri var. Bu sıkıntılarda kalmış. Bu kişi de sıkıntılarda kalmış. Ailesi çekmiş böyle arkasından ensesinden tutmuş almış. Bu insan ailesinin ağzına bakıyor da olabilir. Yani kendi sorumluluğunu almıyor gibi canım benim. Bunu yani tek başına bir birey gibi değil, bir insan gibi değil. Sizi de seviyor ama arkadan aile tutup çekmiş bunu. Bunu yakın zamanda artık kendi aklını mı kullanacak bu insan? Maddi zorluklarını mı artık ortadan kaldıracak bilmiyorum. Ama size doğru yönelmiş. Ailesi yine arkada kalmış. Ailesini bir türlü ikna edemiyor. Ama sizin hanenize doğru gelmiş canım benim. Elinizden de tutmuş yanak yanağa vermişsiniz. Bu insan siz bilirsiniz ama biraz kafa yönünden size uyum sağlayamıyor gibi, sizin dediğinizi yapamıyor gibi. Buna dikkat edin. Siz şans verin. Arkanızda da bir erkek var. O da sizden cevap bekliyor. Siz istemiyorsunuz gibi. Bu hayırlı gibi. Sanki bana öyle geldi yani, bunun önü açık gibi. Ama diğer taraf arkasına bakar mısınız? Arkasındaki aileye bakar mısınız? Çekmiş tutmuş. Canım benim. Bu yani tamam sizi istiyor, siz de onu istiyorsunuz, sarılmışsınız ama belli bir yerde artık bir araya geleceksiniz ama yani şu kişi de kolunuzdan tutmuş sizi istiyor. Ailenize, yanınıza gelmek istiyor. Ailenizden istemek istiyor gibi. Bunun yani bu yukarılarda kalmış, bu aşağılarda kalmış. Yani bu daha maddi yönden rahat gibi bir insan. Siz bilirsiniz artık onun değerlendirmesini siz yapacaksınız. İki tane kuş gelmiş tünemiş. İki tane kuş gelmiş canım benim tünemiş. Ailenizin içerisinde tünemiş. Bir de çocuğunuz var. Bakın çocuğunuz varsa eğer evliyseniz, evli durumundaysanız bir şeyin sorumluluğunu almaya çalışıyorsunuz. Bir ayrılık varsa çocuk vasiyeti böyle kendi üzerinize almaya çalışıyorsunuz. Kendinize doğru çekmeye çalışıyorsunuz. Ama iki tane de kuş var. Bereket, bolluk, iş. Bunlar ardı ardına gelecek. Bir ailenin içerisine itmiş gibi bu insan sizi. Evlilik yaşayan, böyle birliktelik yaşayıp da sonradan ayrılanlar var ise Şunu bekarlar için söyledim ama şurada siz bir çocuğu böyle kendinize doğru çekmeye çalışıyorsunuz. Bir kısmetiniz var. Yine evli olsanız bile, yani boşanmış olsanız bile bir kısmetiniz var. Bunlar tünemiş kapınıza, ailenizden isteyecek gibi. Bolluk bereket, bunların da kucak dolusu gelecek. Bakın şuradan geliyor. Siz çocuğunuzu böyle kendinize doğru çekmişsiniz. Size ait olan bir şeyi almaya çalışıyorsunuz canım benim. Bunu da alacaksınız gibi. Bir borç varsa bunu da üstesinden kalkacaksınız. Bir ortama katılıyorsunuz canım benim. Bir ortama katılınca bütün gözler sizin önünüzde bakın. Bir ortama katılıyorsunuz. Bütün gözler böyle kafalarını çevirmişler. 180 derece çevirmişler. Size bakıyorlar. Böyle sizin ağzınıza bakacaklar. Size bir haber yollayacaklar. Bir asker yolu bekliyorsanız asker böyle bayrağı çekmiş geliyor. Geliyor canım benim. Yakın zamanda kavuşabilirsiniz. Bu askerle bir özlem ailenin içerisinde olabilir bu evlat. Ya da bir başka böyle tüfekli, mertebeli bir insan olabilir. Bu da sizi düşünüyor. Sizin hanenize doğru gelmeye çalışıyor canım benim. Altına da bakacağım. Altına da bakacağım. Beşli rakamlara dikkat edin canım benim. Beşli rakamlarda haberler gelecek. İsminin içerisinde de A varsa ondan da bir haber geliyor. İsminin, soy isminin içerisinde A varsa canım benim, onlardan da haber geliyor. Sizin yolunuz kapalıymış ama açılmış artık, ferahlık. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. İstediğiniz yollardan da size dönüşler olacak. Siz beklemediğiniz yerden bakın, balıkları görüyor musunuz? Atlamış, atlamış. Haneniz içerisine atlamış. İki yerden böyle bakın tekrar buluşmalar var. Tekrar görüşmeler var. Tam bitti demişsiniz. Tamam bitti. Artık tamam bitti. Bir daha olmaz. Ayrılık var. Bir daha imkanı yok buluşma. Burada bakın bir istek var. Bir işte Allah'tan isteğiniz yavaş yavaş zaman zaman artık dolduktan sonra olacak gibi bir tepeye çıkmışsınız. Böyle güllük, gülistanlık bir yer. Çok mutlu olacağınız bir görüşme yaşayacaksınız. İş kapıları da açılıyor. Yavaş yavaş iş kapıları da açılıyor. Artık sizi zamanında umursamamışlar canım benim. Çok kırmışlar. Bakın şu yollara bakar mısınız? Bu yollar zamanında kapalıymış. Önlerine dağ çekmişler böyle. Dağlar kapanmış ama sonradan açılıyor canım benim. Buluşmalar oluyor. Allah kısmetinizi versin. Evinize de ayağınıza da geliyor gibi. Ailenin içerisinde yaşlıca bir insan var. Bu da hastalıkla boğuşuyor gibi ama zaman zaman bu şifasına kavuşacak gibi sizin yardımınızla. Bakın elinizi uzatmışsınız, sizin yardımınızla böyle Dokunmuşsunuz, şifa bulacak gibi. Bir yere götürüp getiriyorsunuz gibi sürekli. Bunun hayır duasını da alıyorsunuz canım benim. Yavaş yavaş olacak ama bunlar bir anda pat diye olmayacak. Evinizin önüne de bir araba geliyor. Bu arabayla birlikte zaten yeni bir kişi bu canım benim. Ya da karşıdaki insan, aklınızda geçmiş evveliyatta bir insan varsa bu yeni bir mülk edinmiş olabilir. O şekilde dönecek olabilir. Kapınızın önüne çekmiş. Sizi çağıracak gibi. Tekrar bir buluşma var. İş kapıları da yavaş yavaş açılıyor canım benim. Sizin için yorumum bu şekildeydi. Aldı verdi dengesi vardır bunun canım benim. Aldım verdim kabul ettim dengesi vardır. Abone olmayı unutmayın. Sizin paşa gönlünüz bilir canım benim. Allah muradınızı tez zamanda versin. Hadi bakayım.